Yeni Kapı'ya gitseydim orada okuyacaktım ama orada zaten aldılar. Bugün buraya kısmet. Bir vaha içinde binlerce insan. Hepsi bir amaçta, her yer gülistan. Olmuşlar tek yürek, bir bedende can. Cennet ala gördüm Hacı Bektaş'ta. Dağlar aşmış gelmiş on binlercesi. Kurbanlar tığlanır cemler öncesi. Her kulun dilinde şükür hecesi. Arifleri gördüm Hacı Bektaş'ta. Bir inanç ki akar kapılmış sele, zengin, fakir, dede, talip el ele. Varmayanlar varsın doğru amale. Muhabbeti gördüm Hacı Bektaş'ta ben. Kiminin kalbinde dua dileği, delik taştan geçer yenmiş feleği. Yakındır kendine iyilik meleği, piripak canlar gördüm Hacı Bektaş'ta. Unutmuş dünyanın cefa derdini, öyle teslim etmiş Hakk'a kendini, yıkmış esaretin derin bendini, Pir sultanlar gördüm Hacı Bektaş'ta. Durdum seyrettim vahayı hayran, gördüm bir kainat misali devran. Hangisi melektir, hangisi mihman, canda canan gördüm Hacı Bektaş'ta. Vah ki bana bunca zaman gelmezdim. İncinsem de bazen hiç incitmezdim. Vah ki bana huşu nedir bilmezdim. Ağlayanlar gördüm Hacı Bektaş'ta. Arz.